Başladı.
Banana. Chicken banana. Oğlum çok güzel şarkı değil mi ya?
Extra Money daha güzel.
O ne? Bilmiyorum.
Atacağım birazdan sana WhatsApp'tan. Part 4'e geçtik. Açayım. Biraz önce de mi bu adam vardı ya?
Yo.
Hı hı. Ferrari'ye benzer bir ismi vardı.
Attım Yusuf.
Bakıyorum.
Gene saldırı. Hayret.
Ben müzik duymadım yalnız. Duyamadım.
Allah Allah.
İlgim dağıldı bir an. Vay. Vay. Vay tosuno. Ağzın burnun yesin o.
Wake up!
Wake up.
It's the first of the month.
Arkadaşlar soruyorum ben.
Shit, no Thatcher.
Hard Bridge. O ne lan? Arkadan Görkem'in sesi geliyor sanki.
Lan bir sus be tamam be. Üf. Susturacağım ben bunu.
Bildirsenize rahatsız edici sesli ifade eden.
We need to locate a bomb.
Öf susturdum. Ace açar aslında ya. Ben başka bir şey mi yapsam? Zaten orası da değilmiş.
Arada değiller herhalde.
Evet. Arada değil zaten.
Hiç nasıl gördü ya?
Hiç ya.
10 seconds before insertion. 5 seconds before insertion.
Ha. Aşağıdan elektrik attı.
Ha, siktir.
You must locate and defuse a bomb.
Kaleyi de hayatta alamayız. Çok güzel.
Koçum.
Hı.
Arda delik var. Ananı sikeyim amına kodum. Kesin hile diyecekler yine.
Çok iyi lan.
Böyle bir hayat kurtarmak yok be. Hemen alıyorum.
Bir an ben sapıkça bir şey yapacaksın sandım. Arda delik var deyince bağırınca.
<laughs>
Arkamda görüp saplıyor değil mi?
<laughs>
Arda tepeye elektrik koydular da onu alsana. Tuvaletin oraya mı koydular?
Arda'nın yüzü gülüyor ama gözünde bir yaş var şöyle bir damla.
Tepeye elektrik koydular. Göremiyorum ki.
Dur bakayım be.
Ben işte keşke almasaydım.
Merdivende.
Gözükmüyor hocam.
Adam merdivende. Ha Clash var burada. Ananı avradını.
Clash'ini onnikledim acık. Aha.
Oğlum oraya Claymore koydun. Nasıl düşmedi ya?
The defuser is no longer in your possession.
Oha kafasına sıktım ben bunun.
Ay amına koyayım ya. Yanlışlıkla girdim bir de biliyor musun? <laughs> Lol. Oraya bir drone at. Clash geliyor sana.
Down to one friendly.
<laughs>
Op 4 last operator
Şimdi naneyi yemedin mi?
Ha, şimdi baş başa. Hadi bakalım.
Ha? <laughs>
Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Gel gel.
<laughs> Bütün şeyini kapat.
Gel.
Ha.
Gel vuruşacağız gel. Benim 70 canım var, daha dayanırım
Nereye kadar?
Oğlum bu nasıl bitmiyor la?
gibi.
15 seconds.
Açtı. Helal be.
Helal.
Kodumun çocuğu seni ha?
Op 4 eliminated.
Bak kardeşim bunun özeti nedir biliyor musun?
<laughs>
Bir çivi bir nalı. Neydi o?
Bir nal bir atı.
<laughs> Bir nal bir atı.
Bir at.
Bir at bir orduyu.
Murat bir yiğidi kurtarır. O yiğit bir takımı kurtarır.
Part kaç bu arada?
3.
Part 4 yok. Benim part 4. Yusuf sana atacağım.
Vuruşu mu?
Aynen.
Bana da at lan.
Sana da atacağım.
At kekem at. Gruba atarsın.
Gruba atacağım. Şu an
Arkamdaydım ben, görmedim seni.
bundan klip alamıyorum. Yayının bitmesi gerekiyor.
Yandım ela götün ay gözüne.
Need to use your drone to locate a bomb.
Allah.
Görkem şakaları.
<laughs> Özledik galiba.
Önlü arkalı ne tatlı almadım mı ipneleri?
Çok güzeldi be.
Çok iyiydi. Islandım orada.
Your drone has found a bomb.
Gene Clash var.
<laughs> Gene yatırız. <laughs> Üstüne gidiş anım bence çok iyiydi ya. He, benim 70 canım var, gel.
Yine spam
10 seconds to
Burada
olacak bu arada.
insertion.
spam var ha. Tam garajda spam var.
Evet.
5 seconds.
Üf, patlatıyorlar ya.
Ben onu öldürürüm.
Sen onun var ya onun
Proceed to bomb location and
Hadi bakalım.
dizine indirirsin.
defuse it.
Lol.
Ben
Burada da spam
Şimdi sıra
şöyle biraz
var
bende.
bekleyeyim de.
Arda.
Ben biraz bekleyeyim de biri ölürse öyle çıkarım ben.
Açıyorum.
Burada adam.
Yusuf içeride amına koyayım. Biz boşuna panik yapıyoruz.
Dur, dikkatli geç.
Niye?
Kanka doktor buralardan gitti ama nereye gitti bilmiyorum piç. Bir ayak al bakalım.
Aa ya burada.
Çaldırıyorum ben de.
Ha buraya. Yusuf beni bir sal. Heh.
Merdivende mi Clash?
Aha. İndi.
Aha, doktor öldü. Doktor öldü, doktor. O salan gelmesi lazım abi. Ben ona EMP atacağım.
Çaldırıyorum.
The defuser is no longer in your possession.
Arda senle geliyorum. Yusuf sen de bıraksan mı diyeceğim de bilmiyorum. Oyala.
Ah be.
Ay piç ya, arkadaymış.
Nice lan.
Murat en son odada. Soldaki.
Aa geldi. Ay Claymore'um yok. Tüh. Mecbur sikeceğiz.
15 seconds remaining. Friendly, last operator standing.
Solda kankam, ah be.
10 seconds.
Arkandan gelecek.
Gelemez, arkam reinforce.
Anlamadım. Yanımda var mı?
Tamam.
Op 4 eliminated all friendlies.
Oraya girmeyecektik hiç.
Need to use your drone to locate a bomb. Be advised your drone has located a bomb.
Amına koyayım dersi.
Insertion in 10 seconds. 5 seconds before insertion.
Arda yatak odasını ele geçirmemiz lazım.
Proceed to bomb's location
Hadi gidelim.
Claymore'unu merdivene koy.
and defuse it.
Buralarla hiç uğraşmayalım o zaman.
Açacak almadı mı lan kimse?
Ben aldım ya.
Ha, sen varsın, okey.
Elektrik atmamışlar lan sanki.
Murat camı açtım ben, dikkatli ol.
Pompalım var, gelen mi?
Ben açtım şeyi. Heyeci.
Bakıyorsun.
Jim boş şu anda.
Clash orada.
Şuraya bir Claymore.
Sen Kipex şurayı aç da ondan sonra gıyınlaşırsın kardeş.
Burayı kapatmışlar.
Öleceksin. Açamayacağız.
Clash burada.
Erken mi koydum iki Claymore'u?
Yo. Ay amına smoke'unu sikeyim ya.
You must recover the defuser.
Ya.
Aa, buraya bir hardçı olsa çok güzel olacak.
Evet. Arda sen o kapıdan oyala da ben şeyden çıkayım bari.
Oyalayayım.
Biri merdivende.
The defuser is now secured.
Hay ağzına tüküreyim ya. Şeyle yakalandık herife ya.
Arda kendine çekebilirsen ben buradan sikeceğim onu.
Gelmiyor.
Nerede abi? Ben geleyim de bari ben.
Şurada.
Yo. Hadi be.
Ya nasıl ya? Abi çok kötü ya. Benim onu almam lazımdı ya.
Vallahi onu alaydın çok güzel olacaktı Murat.
Ben de alamadım onu.
Senin.
15 seconds. Op 4 last operator standing.
Aman koydum ya.
Hadi
Arda hadi gir.
10 seconds remaining.
hücum hücum hücum.
5 seconds remaining.
Plant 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 plant. Good job.
Op 4 eliminated.
Adam plant demesen plant demeyecek.
Friendly mission successful.
Oynayacak değil mi 2 saat?
Ha.
Clash'ine soktum onun ya. Clash'le oynayıp duruyor geri zekalılar.
Şeytan diyor al Clash şimdi. Götlerine sok.
Secure the bombs. Be advised, OpFor has found a bomb. 10 seconds left. 5 seconds and bomb located by OpFor.
Var mı info?
Yok gibi.
Burada kalkan var.
Ben bakayım mı bir?
Bence bakma.
Şimdi?
Eşya aldım ama kalkan beni aldı.
Ne taraflarda oldu bu olay?
Barda en son.
Yapma be oğlum.
3 kişi geldi be oradan.
Buradaki merdivende herhalde.
Hı hı. Apex, Mountain ve Termite de var.
Amına koyayım ya, yukarıdaymış kedi yolu.
İpex kedi yolundan geldiler.
Kepex.
Ah be gideydin bekleyecektim.
Giriyor.
C4 sağ tarafa.
Oğlum öleceksin.
Güzel.
Oy ödüm koptu.
Hayırdır dedi.
Vallahi dedi de benim de ödüm kopardı. Kalkanlı lan bu da.
Sağında, sağında.
Ah be.
Ve
Op 4, last stop standing.
Birbirinize vurmayın.
oğlum
Hı.
Op 4 eliminated. Success.
kalkanlılar yeniyoruz ya, güzel oluyor. Kayıt kayıt kankam.
Kapkan mı Legion mı şimdi? Kapkan. Ayı mı oynasan lan Arda? Keş.
Zarar vermiyor ya.
Secure the area.
Kalkanları sikerdin ama.
Keep the bombs protected.
Ama yanında birinin olması gerekiyor işte Arda'nın o sıra.
Murat olacak ya.
H'lere gidiyorum. Biriniz toprak tünele gitsin. Keepex mesela.
Ben gidiyorum. Gelsin.
Mutfak geci bende.
Don giymemiş arkadaşlar görüyorum.
Ambarı yaptım.
Be advised, a bomb location has been compromised. 10 seconds to insertion.
Konseri de yaptım.
5 seconds and counting.
Bara. Arda'm ben safe'im.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Ne yanlısın?
Yani mavide takılırım diye düşünüyorum. Melis Careful. Oğlum salak mısın amına koyayım?
Rem geldi.
Dikkat et oraya Keepex. Arda'ya bir kamera desteği verelim. En yukarıdan garaja maviye gidiyorlar Arda.
Adam burada.
Lan bu indi mi aşağıya?
Ha. Geçti bile.
Bravo Arda.
Dur oğlum daha bir şey olmadı. Geç açıldı mı?
Mavi de yok, açılmadı.
Diffuser
Mavi garajdan inebiliyorum değil
Füze
bende ama.
mi?
atıyor. Füze atıyor.
Diffuser bende ama.
Op 4, last operator.
Füzümü aldım.
Hayır. Onu da şimdi alacağım, bekle.
Diffuser da bizde arkadaşlar, haberiniz olsun.
Oğlum.
Ananı siktim seni.
Op 4 eliminated.
Amına koy.
Mission successful.
<laughs>
<laughs> Nasıl geliyorum üstüne üstüne. Ay bir gidişimiz oldu bir de gelişimiz falan.
Hocam kapkan çekilmiş yalnız.
Hı?
Kapkan güzelmiş abi.
Duymuyorum abi, duymuyorum. Kulaklık var kulağımda. Aa, unutmasaydın abi, ne diyeyim ya, Allah Allah.
<laughs> Yalnız laf arasına kulağa soktu geçti.
Yasin abin mi?
Hı. Onun bir büyüğü. Murat.
Efendim.
<laughs>
Hı.
Sapladım.
Dur lan, Görkem geliyor.
Görkem abi geliyor herhalde.
O zaman bir tüttürem de gelen ben hadi.
Hadi tuttu da gel, ben de yılanı kusturup geliyorum.
Ben de içecek bir şey alayım bari.
Kalkamadım.
Selamun aleyküm. Alo.
Bir yayını durduruyorum. Part devam edecek. Emin.